Peki hocam, sigaranın hükmü nedir?
Efendim, sigara konusunda bazı ulema haramdır diyor. İsraf oluşunu, sağlığa zararlı oluşunu dikkate alarak haramdır diyor. Bazı ulema da haramdır demiyorsa da tahrimen mekruhtur diyor. Yani harama yakın mekruhtur diyor.
Evet hocam.
Yani eskiden sigaraların üzerinde bu kadar büyük harfle değil, sigara öldürücüdür diye üzerinde yazılıyor.
Evet hocam.
Yani bu artık ilmen böyle, tıbben böyle.
Sigara.
Yani o yüzden sigara içtim de keyiflendim deme hele. Bu nasıl keyif ki dumanı derhal burundan geri gele. Bu nasıl keyif ki dumanı derhal burundan geri gele. Sigara. Sana para verip satın alayım. Yetmez diyor. Para yetmez. Allah Allah. Daha ne istiyorsun? Sağlığını da istiyorum diyor. Paramı aldın, o yetmedi. Sağlığımı istiyorsun. Peki hadi sağlığımı da vereyim. Yok, o da yetmez. Canını istiyorum diyor.
Evet hocam.
Buna nasıl para verip de satın alıyorum? Canımı isteyen düşmanı para verip de satın alıyorum.
Para.
Üstelik kendime zarar olduğu gibi başkasına da zarar oluyor ve kul hakkını ihlal ediyorum. Yani bazı kişiler asansör kabininde sigara içiyor, o da hemen kaybolmuyor.
Evet hocam.
Bundan rahatsız olan insanlar cidden rahatsız oluyor ondan. Veya adam sigarayı yeni içmiş, camiye o şekilde gelmiş ve ağzını da yıkamadan gelmiş. Onun nefesi halıya secde ettiği yere siniyor. Ondan sonra da siz oraya secde ederseniz hissediyorsunuz ve rahatsız oluyorsunuz. Öyleyse kul hakkına da zarar vermektedir. Kul hakkı tecavüzü de söz konusudur.
Evet hocam.
Yani helal diyen yok. Afiyet olsun, afiyetle iç diyen yok. Mekruh diyen var, haram diyen var.
Haram diyenler var.